Eskiden binlerce film şirketi peşimize koşardı. Şimdi kimse koşmuyor. Kimse yok. Bütün moralim bozukluğu o. Ben tam oyuncu olacağım zaman silindik piyasadan.
Zorluklarla mücadelesinde yalnızlık tek dostuna, içkiye götürdü onu. İçki daha da uzaklaştırdı. Çocuğu bile aramaz sormaz hale geldi.
Geçim Allah'a binlerce şükür, ablam var, yeğenlerim var. Yani aile biraz gidenler gitti ama yine biraz da sağlam bir aileyiz, tutucu bir aileyiz. Kızım benimle alakası yok. Bana açıp da baba veyahut da efendim nasılsınız, iyi misiniz? Ben geldim siz burada yokmuşsunuz. Ne yapıyorsunuz deme yok. Gidiyor, Amerika'ya dönüyor.
Şimdi ise geriye baktığında kazandığı zamanlar geliyor aklına. Oysa hayat güvencesi olabilecek bir sigortası bile yok. Olabilmesi için para gerekiyor çünkü.
Evet, hayatın acımasızlığı acaba sizde mi yoksa hatalarınızda mı? Şimdi efendim reklam arasında seyircilerimizin birçoğu Serpil Hanım ne yazık ki size yine sitem ettiler diyeceğim. Hani ben daha Türkçe ve kibarlaştırıyorum.
Evet, ben de ediyorum.
Evet.
Ben de ediyorum. Özür dilememesi gerekirdi. Özür dileyecek birisi varsa o kişi.
Şimdi olay şöyle bence.
Hayır, yani bir gün şöyle bir şey olacak. Şimdi Nihat Doğan için konuştu. 2 gün sonra da özür dileyebilir Serpil Hanım.
Ya ben niye Nihat Doğan'dan özür dileyim?
Ay, diliyorsunuz işte aynı şey hayatın.
Nihat'ın şarkıcılığını Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben Nihat'ın şarkıcılığını eleştirdim.
Evet.
Nihat'ın insanları belden aşağı konuşmasını eleştirdim.
Onun için de özür dilersin. Hayır yanlış, onun için de dilersin.
Tamam kardeşim, ben İbrahim Tatlıses'ten özür diledim.
Madem ki bu kadar sizin yolunuzu kesmiş.
Nihat'tan ne diyeceğim?
Yolunuzu yıllarca yolunu kesmiş.
Bundan sonra bana mikrofon tutulan her şeyde cevap vereceğim.
Seni süründürdü. Seni süründürdü ama hala özür diliyorsun.
Yasemin Hanım, ben gitmek istiyorum müsaade ederseniz.
Bir dakika, bir dakika.
Ne kadar büyük kayıpların oldu senin
Bir dakika.
Bundan sonra önüme mikrofon tutulan her şeyde cevap vereceğim artık.
yıllarca. Cevap ver.
Susmayacağım.
Ver o zaman, susuyorsun ama. Niye cevap vermedin?
Susmuyorum. Verdim, şimdi veriyorum.
Niye benim ekmeğimle oynadın demedin?
Şimdi veriyorum.
Çıktı İbrahim Bey benden özür diler.
Çünkü önüme şimdi böyle bir fırsat çıktı.
Aslanlar gibi ne dedi? Özür dilesin İbrahim benden dedi. Sen de aynı şeyi niye özür diliyorsun?
Ben özür diledim. Bu platformun içinde hiçbir gebeliğim yok.
Niye ama? Neden? Demek ki bir gebeliğin var hayatım. Gebeliğin var.
İbrahim Tatlıses'i artık belden aşağı vurmaya başladılar.
Evet.
Ben o platformda olmak istemiyorum.
Evet. Seninle ne alakası var?
O platforma girdim ama.
Sana yapılmış bir hareket var.
Beş düşmanın arasına girdim.
Sana yapılmış hareket var.
Beş düşmanın arasına girdim.
Sen onun arkasında duracaktın. Hayır.
Ben gitmek istiyorum
Özür
Bir dakika Serpil
müsaade ederseniz.
dileyecektin. Ay git istediğin yere git canım yani.
Hanım, bir dakika.
Ama yanlış konuşuyorsun.
Doğruyu söyle. Ben yanlış konuşmuyorum. Sen yanlış yaptın. O insandan özür dilemeyecektin. O insan senden özür dileyecekti.
Yeşim Hanım'ın sağı.
Lütfen.
Bir dakika, bir dakika Baykal Bey, bir dakika lütfen. Lütfen.
Ya lütfen yani.
Lütfen.
Hiç
Neye döndük ya?
Hayır, lütfen.
ağlama, hiç ağlama.
Yok, ağlamıyorum.
Haksız, ha, haksızsın.
Daha da güçlü oldum şu anda. Daha da güçlü
Hologram şeyini açtı.
Evet.
hissediyorum kendimi.
O
Daha da güçlü hissediyorum.
zaman geri al.